İki kere iki dört eder bildik. Ve ona gerçek dedik. İçimizde bir şeytan vardı. Pir eyledik onu ki akla kaydı. Unuttuk doğruyu, yolu yordamı. Seçtik zor olanı mı, yoksa kolayı mı? Tek başımızaydık, düştük bir çukura. Yumduk gözlerimizi hep bu duruma. Bakmak gelmedi aklımıza, etrafa, gökyüzüne, onca naza.
Dağa, taşa ve ovaya küstük. Yüzümüzü astık, ağzımızı büzdük. Ey Aziz'im sen sar ki iç kana kana. Allah'ım de, şükürler olsun sana. Bir akarsusun sen her daim. Takma kafana, bas git kendi yoluna.